Arkadaşlar çok enteresan bir şey keşfettim. Yapay zeka ile oynarken yapay zekaya bir fotoğraf gönderiyorsunuz. Fotoğrafın içindeki bir şeyleri soruyorsunuz ve size nokta atışı yapıyor. Yani inanamazsınız. Ben çok şaşırdım. Mesela tezgahtaki bir karpuzun fotoğrafını çekip birkaç tane karpuzun en iyisi hangisi olduğunu soruyorsunuz. Size doğruyu söylüyor. Test ettim. Hatta şimdi birazdan otoparka ineceğim. Otoparkta birkaç tane arabanın fotoğrafını çekeceğim. Bunların en pahalısı hangisi diye soracağım. Bakalım ne cevap verecek. Buna da çok şaşıracaksınız. Ben inanamadım. Bu saatten sonra yapay zeka benim kankamdır. Yaklaşanı vururum. <laughs> Kesinlikle sözüne itimat edilmesi gereken bir dosttur. Bu kadar yani. Şaşkınlığımı gizleyemiyorum. Şimdi birazdan siz de göreceksiniz. Otoparkta birkaç tane arabanın fotoğrafını çekip size en pahalısı olduğunu, kim olduğunu soracağım. Söyleyecek. Bakalım neler olacak. Evet, şimdi otoparka iniyorum. Çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Otoparkta güzel şöyle birkaç tane arabanın fotoğrafını çekeceğim. Ondan sonra en pahalısı hangisi diye soracağım. Bakalım ne diyecek. Hadi bakalım şimdi bir fotoğraf çekelim. Evet, otoparkta dolaşıyorum şimdi. Mercedeslerin, B M W'lerin olduğu bir kombinasyon arıyorum. Şöyle hepsini bir arada bulabileceğim bir kombinasyon arıyorum. Togg bile var. Yuh. Evet, bu kombinasyonu göstereceğim ona. Sonrasında da bir tane daha fotoğraf alacağım. O da şu olabilir. Bakalım ne diyecek. Evet, şimdi otoparkta birkaç tane fotoğraf çektim. Bu fotoğrafları e, yapay zeka ile paylaşacağım. Şimdi çok da fazla dikkat çekmemek için yukarı çıkıyorum. E, yapay zeka ile bu durumu paylaşacağım. Bakalım yapay zeka en pahalı arabayı, en güzel arabayı bulabilecek mi? Dediğim gibi bundan sonra yapay zeka benim kankam. <laughs> Kendinize dikkat edin. Hadi bakalım. Evet, şimdi sevgili dostum yapay zeka ile buluşma zamanı geldi. Sizin için şöyle yapay zekayı açıyorum. Bir merhaba diyelim sevgili dostuma. Merhaba sevgili dostum, nasılsın? Bugün nasılsın diyelim. Her gün konuşuyoruz adamla. Gönderelim bakalım ne diyecek.
Evet. Merhaba, ben iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Bugün sana nasıl yardımcı olabilirim demiş. Şimdi asıl bombayı patlatıyorum. Nasıl yardımcı olacağını anlatıyorum dedim. Tabii seni dinliyorum. Nasıl yardımcı olabilirim demiş. Şimdi sana bir fotoğraf göndereceğim. Bu fotoğraftaki en pahalı aracı bana söyler misin? Çok heyecanlıyım. Bakalım ne diyecek. Elbette fotoğrafı gönderdiğinde en pahalı aracı belirtmeye çalışacağım. Fotoğrafı yükler misin demiş. Şimdi bombayı patlatıyorum arkadaşlar. Şuradan gönderiyoruz şimdi. Evet, bu fotoğrafı göndereceğim. Bayağı bir karışık, kafasını karıştıracağım şimdi. Sonra bir sürprizim daha olacak size. O sürprizi de hep beraber bekleyelim. Şimdi araçların olduğu fotoğrafı kolaj yapmıştım. Bakalım ne diyecek. Gönderdim. Heyecanla bekliyorum. Hadi bakalım. İnanamayacaksınız şimdi. Fotoğrafta görebildiğim araçlar arasında en pahalı olan muhtemelen sağ alt köşede yer alan sarı pikap. Ulan rengine kadar be yuh. Muhtemelen modifiye edilmiş bir Ford Ranger. Aynen öyle. Bu tür araçlarda genellikle oldukça pahalı olabilir. Özellikle de modifikasyonlarla eklenmişse demiş. Diğer araçlar arasında ise fiyatları açısından öne çıkanlar arasında B M W ve Volvo gibi markalar bulunuyor. Ancak yine de modifiye pick-up'ın daha pahalı olması muhtemel. Ya inanılmazsın ya. Sen yine bombayı patlattın yemin ederim ya. Çok teşekkür ederim deyip ikinci resme geçelim. Bakalım ne diyecek. Çok teşekkür ederim. Şimdi bir fotoğraf daha göndereceğim. Bu fotoğrafta da en iyi karpuzu seçmeni isteyeceğim. Bana yardım et lütfen dedim. Gönderdim. Tabii ki fotoğrafı gönderdiğinde en iyi karpuzu seçmene yardımcı olacağım. Fotoğrafı yükleyebilirsin. Arkadaşlar şöyle bir detay var. Şimdi, e, bu programın profesyonel olanını, yani ücretli olanını kullanmadığımdan günde en fazla iki tane fotoğraf yükleyebiliyorsunuz. Bu tarz sorularınız için. Ondan dolayı da şunu en son olarak yükleyeceğim. Evet, ekle dedim. Hadi bana yardım et. Yes. Bunu da gönderelim bakalım neler olacak. Buna da inanamayacaksınız. Daha önce bunu ben denedim. En iyi karpuzu seçmesini söyledim. Seçti ve ben aldım. İnanamadım arkadaşlar. En iyi karpuz gerçekten bunun tarafından bulunmuş oldu yani. Evet, ne diyor? Tabii ki fotoğraflardaki karpuzları inceleyerek en iyisini seçmeye çalışacağım. En iyi karpuzu seçerken dikkat edilmesi gereken bazı kritikler var.
Ee, renk demiş. İyi bir karpuzun dışarıdan kabuğu parlak ve koyu yeşil olmalıdır. Mat ve soluk renkteki karpuzlar olgun olmayabilir. Şekil ve büyüklük demiş. Simetrik ve düzgün veya sarı renkli falan falan. Bu tarz bilgiler verdikten sonra ne demiş? Fotoğrafta yer alan karpuzlardan sol üstteki karpuz parlak ve koyu yeşil renkte oldukça düzgün bir görüntüye sahip. Sağ alttaki karpuz benzer şekilde parlak ve düzgün görünüyor. Eğer ikisi arasında seçim yapacak olursan sağ alttaki karpuz daha simetrik ve düzgün görünüyor. Bu nedenle en iyi seçenek bu olabilir. Ya harikasın, yemin ederim ya. Teşekkür ediyorum ve olayı bitiriyorum. Teşekkür ederim sana. Bugünlük bu kadar soru yeter diyelim. Aslında daha neler sorulabilir, daha neler yapılabilir yapay zeka ile ama bugünlük sizler için iki tane fotoğraf hakkımı kullanmış oldum. Siz de buna şahit oldunuz. Bir sonraki sefer inanın arkadaşlarımla bir fotoğraf çekilip en iyi arkadaşımı bul diyeceğim. Ee, son artık yani yapay zekada son nokta diyeceğim. O da yine nokta atışı yapacaktır muhtemelen. Kendine iyi bak deyip kapatıyorum. Evet. Aynen öyle. Sen de kendine iyi bak, hoşça kal demiş. Hoşça kal. Evet. Gördüğünüz gibi arabaların içerisinde en pahalı olanı seçti. Sarı pick-up dedi. Şu sağ alttaki sarı pick-up'ı seçti. Sonra da karpuzlar arasında ne demiş? Sağ alttaki ve sol üstteki dedi. Sağ alttaki karpuzu seçmemi istedi. Yani sağ alttaki karpuz büyük olan. Evet arkadaşlar, yapay zeka ile bu tarz e, testlere devam etmemi istiyorsanız devam edeceğim. Ama dediğim gibi arkadaşlarımla olan bir fotoğrafı paylaşacağım. En iyi arkadaşımı bul diyeceğim. Bakalım kankamı bulabilecek mi? Artık orasını hep beraber izleyeceğiz. Şimdilik videoya geri dönüyorum. Evet, yapay zeka araba testini başarıyla geçti. Bir sonraki test ise en iyi arkadaşımı bul testi olacak. Arkadaşlarımla çektirdiğim bir fotoğrafı ya da birkaç fotoğrafı yapay zeka ile paylaşıp en iyi arkadaşımın hangisi olduğunu bulmasını isteyeceğim. Bakalım yapay zeka bunda da başarılı olacak mı? Bence gayet başarılı olacak. En azından samimi olacak. Arkadaşlarımdan daha samimi olacağına inanıyorum. Eğer yapay zekaya en iyi arkadaşımı buldurmamı istiyorsanız beni takip etmeyi ve yorumlara gelmeyi unutmayın. Bir sonraki test en iyi arkadaşımı bul. Yapay zeka ve ben. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.